De elhamdülillah. Çok şükür. Üstad diyor yaşlılıkta bütün bunları anlatmış tabi. Sonra diyor imanda o kadar tatlı, o kadar lezzetli, o kadar sevimli, o kadar şirin hazineler var ki diyor siz bilseniz yaşlılık çok büyük bir hazinedir. Yaşlılığa geldiğinizde ya elhamdülillah o neydi abi ya, biz buradan İstanbul'a kaçıyorduk. Yaşlı adam hiç İstanbul'a kaçmayı düşünür. O neydi o hani öyle yapıyorduk, o neydi böyle yapıyorduk, o neydi böyle yapıyorduk diye yaşlı imanlı bir insana getirdiğinde mesela dikkat edin ve mutlaka tavsiye ediyorum. Ömer hocama muhalif olarak <laughs> mutlaka yaşlıların kıymetini bilelim. İçimizde beli bükülmüş ihtiyarlar olmasaydı dağlar gibi musibetler üzerimize gelecekti. Allah yaşlılara ve acizlere bakarak haya ediyor, hicap ediyor, utanıyor, musibet göndermiyor. Haşa.